Merhaba değerli izleyicilerimiz, Canım Annem dizisine hoş geldiniz. Murat ve Kenan hala Zeynep'i aramaya devam ediyorlar fakat henüz bulamadılar. Zeynep bir kadından yardım istedi ve tam babasını ararken maalesef Ceyda buna engel oldu. Fakat Zeynep'in yardım istediği kadın Murat'ı aradı ve ondan Zeynep'in yardım istediğini söyledi. Murat ise zaman kaybetmeden kadından oranın adresini istedi ve tam oraya gidecekken Kenan'ı da orada görecek. Kenan ise Ceyda'nın yakalanmaması ve kendisinin de foyalarının ortaya çıkmaması için oraya Murat'tan önce gitmek istedi. Fakat yeni bölümde Murat Kenan'ı orada görüyor. Kenan hemen tabii ki bir yalan uyduracak ve bu durumu da bir şekilde geçiştirecektir. Ceyda ise Zeynep'i artık başka bir adama verecek ve artık kesinlikle Zeynep'i Murat ve Nazlı'ya vermemeye kararlıdır. Fakat böyle bir şey tabii ki olmayacak çünkü Murat çok yakında kızına kavuşacaktır. Kenan çok yakında Ceyda'nın olduğu yeri öğrenecek ve Zeynep'i de Ceyda'nın elinden alacak ve gerçekten Ceyda'ya oldukça büyük bir hesap soracaktır. Öbür taraftan ise maalesef Ela Burcu yüzünden yere düşüp kafasını vurdu. Fakat Ela'ya bir şey olmayacak ve bir dahaki bölümde Furkan bunu öğrenecektir. Furkan Burcu'nun foyasını da öğrenecek ve kaçmaya çalıştığını da Ela'dan öğrenecek ve kesinlikle Burcu'yu önleyecek. Burcu ise bir dahaki bölümlerde uçurumdan düşerek hayatını kaybedecek ve artık kesinlikle Ela ile Furkan hayatından çıkacak. İyi seyirler.